Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 2 Ekim 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Yarın canlı yayın yapacağız, okey. Ama bugün çok değişik bir şey yakaladım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, <clears throat> her yerde görüyorum. Yani otobüs duraklarında, orada burada, billboardlarda gokte ararken yerde bulduk. Gokte ararken yerde bulduk. Su kuyusundan bahsediyorlar. Asya'da su kuyusu açtırırsanız 5.000 lira, Afrika'da açtırırsanız 11.000 lira yanlış hatırlamıyorsam. Yani su kuyusu açtıracaksınız. Suya ulaşamayan insanlara su vereceksiniz. Yani suya ulaşmalarını sağlayacaksınız. İyilik yapacaksınız. Bir tane kuyu açtıracaksınız 5.000 lira Asya'da. Afrika'da olursa 11.000 lira. İnsanları gazgallamanın yeni yöntemi. Su kuyusu açtırmak. Daha önce de bu konuda konuşmuştum. <clears throat> 11.000 lira verin, Afrika'da su kuyusu açtırın. İyi olur. Türkiye'de insanlar bütün problemlerini halletti. Geçim sıkıntısı, şu bu, ekonomi rahatladı. Bizim tek derdimiz Afrika'daki susuz kalmış insanlara su kuyusu açtırmak veya Asya'da susuz kalmış insanlara su kuyusu açtırmak. Yersen gelsen kirşen. Çok güzel gazlama yöntemi. Gidip kuyunun açılışını görüyor musun? Görmüyorsun. Öyle bir dernek var, yapıyormuş bu işi. 5.000 lira verin, yardımcı olun, açsınlar Asya'da. Ama Afrika'da istiyorsanız 11.000 lira. Lan Afrika'da hiçbir bok yok. Orada daha ucuz olması gerekirken daha pahalı. Afrikalılara yardım etmeyi herkes seviyor. Onların susuz olduğunu biliyorsun. Onun için onlara yardım edeceksin. Ha, oraya yardım ediyorsun, edemiyorsun. Asya'da susuz neresi varsa. Çok güzel gazgallama. Vallahi dolandırıcılığın yeni modeli herhalde. Bilemiyorum. Şimdi hani <clears throat> iftira atıyor gibi de olmayalım da yani bana böyle geliyor. Ben böyle hissediyorum, böyle düşünüyorum. Ulan git 5.000 lira ver, 10.000 lira ver. Memleketinde <clears throat> evine yiyecek götüremeyen insanlar var. Askıda gıda paketleri yap. Niye Afrika'daki susuz insanları düşünüyorsun? Yani Türkiye bitti, Afrika'ya, Asya'ya mı geçtik? Ha? Gazgal Design. Ah ah, Türkiye'nin denizi ve kerizi bitmez. Gidin Afrika'da su kuyusu açtırın 11.000 liraya, Asya'da açtırın 5.000 liraya. Yanlış olmasın, 4.950 falan da küsuratı. Çok güzel fiyat ayarlaması var ama. Fiyatlar güzel ayarlanmış. Bir ara gösteririm size. Fotoğrafını çektim çünkü.
Hatta bakalım internette var mı? Gökte ararken yerde buldum. Ararken yerde buldum. Şimdi bir sürü şey çıktı da buldum kampanyası. Kampanyası. Evet. Vallahi çıkmadı. Çok enteresan. Aa, çok enteresan. Kampanya internette yok. Bir sürü şey var ama kampanya internette yok. Sadece billboardlarda, duraklarda, afişlerde var. Dernek hangisi bilemiyorum. Neyse, sağlık olsun. Yani <clears throat> mükemmel bir kampanya, katılın derim ben yani. Bilmiyorum. Paranız varsa katılın. Paranızı yedirin. Siz yiyemiyorsunuz, başkası sizin yerine yesin. Bana göre öyle. Bana göre bir dolandırıcılık kampanyası. Söylenecek başka bir laf olduğunu zannetmiyorum. Ne diyeyim? Yani yapılacak başka bir şey yok. Neyse, yarın canlı yayında daha da konuşuruz bu mevzudan. O zamana kadar neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.